Herkese selamlar. İpekyolu Müzikholü Podcast serisinin 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda çok değerli bir enstrümantalist ve beatmaker olan Boranbeatz var. Hoş geldin abi. Nasılsın? Umarım iyisindir.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyiyim diyelim, olabildiği kadar. Sen nasılsın?
Gayet iyiyim. Çok teşekkürler abi. Öncelikle teklifimi kabul edip programıma konuk olduğun için çokça müteşekkirim. Sağ ol.
Rica ederim, ne demek? Bilmukabele.
Dilersen şöyle yapalım abi. İlk olarak ben seni çok yakından tanıyorum ama seni bu programda keşfedecek dinleyicilerimiz için kendinden biraz bahsetmek ister misin?
Tabii edebilirim. Ben Boranbeatz, <laughs> diğer adıyla Emre Boran. İstanbul Bağcılar doğumlu ve Bağcılar'da yaşayan bir arkadaşınız, dostunuzum. Sokağın müziklerini demek bilmiyorum doğru mu ama ben buna ruh hallerimi sokağın müziğiyle harmanlayarak insanlara sunmak diyorum. Çok karışık bir şey ama. Bu şekilde beat furyasında yerini almaya çalışan ya da alabilmiş bilmiyorum artık neyse bir kardeşinizim. Bu şekilde. <laughs> Umarım doğru tabir edebilmişimdir.
Az önceki cevabınızda yaşadıklarınızla sokak hayatını harmanladığınızdan bahsettiniz. Bu durumu biraz daha açabilir misiniz?
Ya aslında şöyle, ben rap kültürü ve arabesk kültürüyle çok iç içe yetiştim. Bulunduğum bölgede erken 2000'lerde mahallemizde yani breakdansçılar, grafiti sanatçıları vesaire çoktu. Onları görürdüm. Onun haricinde ailem yani ablam, abim vesaire onlar da hip hop kültürüyle çok iç içeydi. Beni de bir şekilde etkileşime soktular. Sonra dedim ki <laughs> yani neden dedim ben de bir şeylerin elinden tutamayayım yani. Sonra üretmeye çalıştım. Aslında hip hop kültürünün birçok dalında önce faal olduktan sonra beatmaking'e geçtim. Şöyle ki grafiti, dans, ondan sonra beatbox gibi sanat dallarını icra ettim hip hop kültürünün içindeki. Sonra 2000, yani tam olarak bahsediyorum başlangıç tarihini, 2010-11 gibi SoundCloud furyası vardı o zaman. Belki şu anda hala da devam ediyor. O zamanlar en azından şöyle anlatayım. Benim dinlediğim işte arabesk, Türk halk müziği gibi eserleri kimi zaman hip hop, kimi zaman elektronik, kimi zaman ne bileyim deep house gibi eserlerle birleştirip gayet funky eserler sunuyorlardı. Bundan sonra dedim ki yani zaten ruhsal olarak dedim hani <laughs> belki sorunlar yaşıyorum falan. Ve dedim yaşadığım şeylerin de farkındayım. Bunları dedim en azından müzikle aktarayım. Hem dedim arabesk dinleyenlerin gönlünü kazanmaya çalışayım ya da belirli eserleri dinleyenlerin gönlünü kazanmaya çalışayım. Hem de rap ve hip hop kültürünün içindeki insanları kazanmaya çalışayım. Bu şekilde üretmeye başladım. Böyle de devam ediyorum.
Umarım dilediğiniz gibi devam eder. Ben sizi yakından tanıyan birisi olarak çok sık ürettiğiniz ve üretmeyi sevdiğinizi bilen biriyim. Asıl sormak istediğim nokta şu. Boranbeatz üretirken nasıl bir sürece giriyor? O süreç nasıl işliyor? Bundan bahsedebilir misiniz?
Tabii tabii. Şöyle söyleyeyim. <laughs> Aslında hani bunu böyle ne bileyim bir şey kalın ve uzun ya da süreçle adlandırmam çok mümkün değil. Yani kimi zaman şöyle oluyor mesela. Oturuyorum. Aklıma bir arabesk parçası geliyor. Mırıldandığımda aa bundan güzel sample çıkar diyorum mesela. Hemen işte programın başına oturuyorum. Bir şeyler üretmeye çalışıyorum. Ya da sürekli zaten yani bu işi sevdiğim için sanırım sürekli kafamın içinde bir beatbox ve sampling dönüyor yani. Sürekli kafamın içinde sample kesiyorum falan. Kimi zaman bu süreç şöyle oluyor. Mesela şarkılarımda Ağlar isimli bir beat yapmıştım. Son beat'im. Onu mesela koltukta uyurken yeğenimin televizyonda bir televizyon programı izlediği zaman, yani yeğenim televizyon programı izliyordu. Ben de uyuyorum. Yarı uyur halde rüyamda bu şarkıyı duydum. Hani sonuçta televizyondan kulağıma yansıdığı için. Rüyamda etkilenince kalktım hemen hiçbir şey söylemeden direkt bilgisayarın başına gidip mesela beat yaptım. Süreç bu şekilde oluyor. Aklıma bir sample ya da bir yerde bir şarkıyı duyuyorsam onu sample olarak kafama işliyorum beğendiğim zaman. Sonra oturuyorum. Yapmaya başlıyorum ya da yapmaya çalışıyorum. <laughs>
Şöyle ki aslında ben sizi dinlediğim zamanlarda her zaman şunu düşünmüştüm. İçimde doğan bir düşünceydi bu. Doğal olarak gelişen işleri çok sevdiğim için işte Boranbeatz işleri de doğal olarak gelişiyor diye düşünüyordum. Bunu sizde tasdiklemem benim için çok daha özel oldu. Kesinlikle ben de katılıyorum. Hani doğal şekilde devam eden olaylar her zaman daha başarılıdır bence. Bildiğiniz üzere 2 yıldır devam eden bir pandemi süreci var ve bu yasaklar azalmış olsa bile hala devam etmekte. İnsanların hayatı tehdit altında ve çok uzun süren kapanmalar yaşandı. Bildiğiniz üzere müzisyenler çok kötü etkilendi bu süreçte ve hayatını kaybeden müzisyenler oldu, işini kaybeden müzisyenler oldu. Sormak istediğim nokta şu: Boranbeatz bu süreçte neler yaptı? Üretim süreciniz nasıl etkiledi? Ya aslında kısa olarak söylemem gerekirse Boranbeatz pandemi döneminde neler yaptı?
Pandemi dönemi zaten benim bulunduğum depresif ruh hali içerisinde daha depresifti. <laughs> Ama şöyle söyleyeyim ki yani en azından Emre Boran demeyelim ama Boranbeatz zaten depresif seslerden ilham aldığı için beni biraz besledi diyebilirim bu depresiflik. Üretkenliğimde bir problem olmadı. Açıkçası evde kaldığım vakitlerde daha çok sample bulabilme işte üretebilme imkanı sundu bana bir şekilde. Hani atıyorum pandemi sürecinde ekonomik darlığım bile bana bir stres verdiğinde onu bir beat'e dönüştürebildim diyebilirim. Ama hani hepsini de yayınlamadım tabii ki. Zaten hepsini yayınlarsak sorun olur, çok şişmiş olur ama dediğim gibi pandemide beni nasıl etkiledi dersek pandemi benim işime yaradı bu konuda diyebilirim. Çünkü dediğim gibi depresiflik ya da melankoli durumları biraz daha benim ruh halimde, yani ruh halime entegre olduğu için üretebildim yani. Aslında işime yaradı yani bir nevi.
Ya ilerleyen sorularda ben size ilham kaynağınızı soracaktım ama anladığım kadarıyla ve verdiğiniz cevaplar kadarıyla ilham kaynağınızın geçmişte yaşadığınız olaylar, anlık psikolojik durumunuz ve anlık ruh halinizle alakalı olduğunu düşündüm şu an için. Sizce bu çıkarımım doğru mu?
Evet ama yanı sıra tabii ilham kaynağım olan işte platformlar vesaire var ya da isimler var. Mesela SoundCloud platformundaki birçok sanatçı, Hey Douglas başta olmak üzere beni etkilemişti tabii ki. Onun haricinde aslında daha önce yani çok arkadaşım bilir. Beni tanıyan çok arkadaşım da bunu biliyor. The RZA ya da The Rıza, işte Vinnie Paz gibi sanatçıların parçalarını dinlerken o ses tonlarının vesaire sağlamlığı, vurguları çok iyi olmasına karşın ben hep arkalarındaki <clears throat> beatleri yani beatleri dinlerdim ve beni çok etkilerdi. Sonra derdim ki ya hani söz tamam, evet eyvallah ama bu arkadaki melodiler fena falan derdim yani tamamıyla bu şekilde. Beni biraz da onlar da yönlendirdi. Yani sonra dedim ki zaten hip hop kültürünün farkındayım, bilincindeyim, onunla yetişiyorum falan. Dedim ki beat nasıl yapılıyor yani gibisinden. Beni motive eden işte SoundCloud platformu ve The RZA ya da The Rıza, tekrar söyleyeyim, Vinnie Paz gibi sanatçılardı aynı zamanda.
Anlıyorum. Aslında bana göre bir beatmaker'ın her zaman yapması gereken bir şey ise spesifik olarak yapıyorsunuz ve bunun üzerine düşüyorsunuz. Tabii ki vokal tarzı, vokal tekniği, lirikler çok önemli olmasının yanı sıra bence bir beatmaker daima altyapıya odaklanmalı bir şarkıyı dinlerken. Bu sorunun cevabını aldığıma göre size yeni bir soru sormak isterim. Geçtiğimiz günlerde İnanç ve Beyk ile birlikte Saklan isimli bir şarkıda işbirliği yaptınız ve bu şarkı geçtiğimiz günlerde yayınlandı ve birçok insan olumlu geri dönüş aldı. Size göre bu şarkı nasıldı? Sizce iyi, yeterli miydi? Geri dönüşler hakkında neler düşünüyorsunuz? Saklan projesinin gelişim sürecinden bizlere bahsetmek ister misiniz?
Tabii tabii. Beyk ve İnanç çok kaliteli arkadaşlarımız. Önleri de çok açık gerçekten. Çünkü şey var yani bazı insanlarla tanıştığınızda ya da konuştuğunuzda o ruhu hissedersiniz. Bu çocuklarda müzik ruhu var yani hani bunu hissedebiliyorum ve emek veriyorlar. Hani her konuda emek vermeye çalışıyorlar mı desem, veriyorlar mı? Yani veriyorlar yani bu işi hakkıyla yapmaya çalışıyorlar. Yani açıkçası ben başarılı buldum kendilerini.
liriklerini gayet iyiydiler. Beğendim de. Geri dönüşler konusunda ise açıkçası geri dönüşler beni memnun etti. Ama ben bir beatmaker olarak müziğin arka planındaki kişiyim. Onların daha çok memnuniyetleri önemli sonuçta. Ya ben memnunum. Umarım onlar da memnun oluyorlardır ya da memnundurlar.
Şöyle ki bir dinleyici olarak bu işi dinleyince çok heyecanlandım ve umarım çok yakın bir zamanda tekrardan Boranbeatz, Beyk ve İnanç işbirliği gelecektir. Yakın dönemdeki işlerden bahsetmişken gelecekten de bahsetmek isterim. Sizi bu podcast serisine tanıyacak ve dinleyecek olan dinleyicilerimize verebileceğiniz yeni bir haber var mı? Boranbeatz'in yeni projelerinden haber vermek ister misiniz?
Aslında şöyle yapalım. <laughs> Beni buradan keşfedecek arkadaşlara şimdiden keyifli dinlemeler diliyorum. Her zaman söylediğim gibi. Beni dinleyen, bilen, keşfeden arkadaşlara da teşekkür ediyorum destekleri için. Gelecekte gelecek Boranbeatz işleri mevsimsel <laughs> çizim konseptleriyle ve aynı zamanda zamanına ve yerine göre sample'lar ve drumlarla beraber devam edecek. Umarım elimden geldiğince kaliteli şeyler çıkarmaya çalışacağım. Daha çok hani enstrümantal durumunda şöyle hisleri gene size bırakacak şarkılar ya da parçalar olacak. Biliyorsunuz işte enstrümantal parçalar hisleri, hikayeyi, belki lirikleri size bırakır. Tüm hikayeyi siz yazarsınız. O yüzden herkesin yazabilecek bir hikayesi olacak parçalar üretmeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Umarım beğeniyorsunuzdur. Umarım şimdiden beni yeni keşfedecek arkadaşlar da beğenecektir.
Boranbeatz dinleyicisi olarak hani şunu diyebilirim. Ben Boranbeatz işlerine karşı çok yükseğim ve gelecekte çıkacak işleri heyecanla bekliyorum. Çünkü Boranbeatz eskisi denen bir gerçek var. Ve bu işler beni çok yükseltiyor dürüst olmak gerekirse. Programımızın sonuna gelirken tekrardan katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Dinleyicilerimize ve sevenlerinize özel olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Özel bir şey. <laughs> Aslında çok iyi değilim. Son sözler mi desem böyle veda <laughs> sözlerinde mi ama umarım müzik size istediğiniz ruh hallerini verebiliyor ya da sizi çıkmak istediğiniz ruh hallerinden çıkarabiliyordur. Müzikle kalın. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim beni davet edip bana yer ayırdığın için. Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum programa konuk olduğunuz için. Dinlediğiniz için çok çok teşekkürler. Tekrar